Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ömer'le, arkadaşımla yani VS atacağız. Şimdi başlayalım. Ömer, ses geliyor mu?
Ses geliyor.
İyi. Çok pis vurdun ha.
Tamam ben de.
Arkadaşlar, sizce kim kazanır? Yorumlara yazın. Oha. Kaskım şu an yok. Canım da bir. Arkadaşlar, bu çok iyi taktikmiş ha. Oha. Hasar bilgisi yok diyor. Ha, benim sana verdiğim hasarın bilgisi yok. Canım bir yine arkadaşlar. Aklıma bir şey geldi. Oha. Ömer, sen nasıl vuruyorsun?
Yapıyorum biraz.
Ha, HS yedim. Oha.
Canım bir.
Ömer, HS yedin, nasıl ölmedin?
Ama sıkamadım. Canım bir de oldu.
Arkadaşlar ya, oha ya. Ah, oha. Ben niye takıldım? Eğilemiyorum ki. Ben buna çok gıcık oldum. Bu olaya. Ömer ya. Yatma yere.
Sen de çatıya yatıyorsun.
Yatmıyorum ki çatıya. Bir saniye. HS'si var.
Oha nasıl vurdun? Canım bir. Gelme.
Oh be.
Ya hayır ya. Canım bir de.
7'ye 1. 2 saattir ölüyorum.
Ya Uzi hiç sevmiyorum ya. Ya Uzi yakından berbat ya.
Yakından mı?
Yakından diyorum ya, pardon, <laughs> uzaktan.
Oy, oy.
Ya
İyi. Uzaktan dürbün olmadığı için kötü. Ben de sevmiyorum uzaktan. Oy oy oy.
Aa,
Arkadaşlar bakın ilk Ömer başladı. Şimdi ben açıldım. Git. Oha. Ay oha. Duvar arkası vurdun. Canım bir. Sen hazır oradayken ben bir çatıyı alayım da. Oy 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 oy. İyi ilerledik arkadaşlar şimdi. Ben niye yere yatıyorum?
Ahmet.
Efendim, niye yere yatıyorsun?
Siz hala Balıkesir'desiniz. Taşındınız mı Balıkesir'e?
Yok. Dur bekle. Lan.
Oğlum, Thompson da berbat silah ya.
Sende Thompson mı var?
Ya oğlum bu silah berbat ya.
Sende Thompson varsa gelme. Çatıda mısın? Yok. Hayır. Lan hayır ya. Ne var? Bizon.
Canım bir.
Oha.
Ne oha?
Canım bir anda sıfırlandı.
Nasıl sıfırlandı?
Bilmiyorum. Sen niye çatıya ışınlandın?
Işınlanmadım ki. Nasıl? Canım bir. Bende de bir değişik bir şey var Ömer. Bir yerden bir yere giderken şey oluyor. Hep havadayken ışın sensör böyle bir şey oluyor. Havada ışınlanıyorum gibi oluyor. Oley be. Arkadaşlar açıldık. Ömer buraya gelmeye iyiydi de. Oy.
Ya. Oğlum ben hiç son falan sevmiyorum.
Ben seviyorum. Sırayı kullanmaya başladım.
Ben bir. Gelme ya. Ya.
Vere vere Thompson verdi ya. Hayır. Hayır. Hem de çok hayırdı. Oy.
Tamam. Ben işte oğlum en son kanalımıza şimdi başlayacağım.
Heh, ben de S12'yim.
Oo.
Geleceksin mi? Bence bunun böyle. Varsak. Ömer niye gelmiyor?
Nereye geleyim?
Çünkü S12K'dayız. Kaçıyorsun. Maç bitecek.
Hayır, hayır.
Altta mı doğdun? <laughs> Son anda fark
Ömer sen DBS'i mi seviyorsun yoksa S12'yi mi? Oy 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 oy.
Oğlum iyi.
Çok kasıyor var ya. Öyle böyle kasmıyor.
Benim de.
Havada sana sıkarken böyle acayip kasıyor sana sıkarken. PS yedin. Bir tane daha S yedin.
Abo uçmuş gelmiş.
Lan dürbün. Ben kafamı eğdim. Kafamı eğdiğime yemin edebilirim. DBS'i hiç sevmiyorum ya. Oy. İyiydim iyiydim arkadaşlar. Şu an eşitiz değil mi Ömer?
Hı.
Ben DBS'i nedense hiç sevmiyorum arkadaşlar. Benim en sevmediğim
Oğlum neredesin?
pompalı DBS. Oy oy oy. Hı.
Oha! Ya oğlum sen bende az önce balkondaydın.
Ne oldu?
Ne ara beni vurdun?
Nasıl balkondaydım? Oy.
Bildiğin balkondaydın.
Bilmiyorum.
Canım. Minik kuşum.
Oha canım bir. Duvar arkası nasıl vurdun? Bir saniye arkadaşlar.
Abla oyun oynuyorum.
Ne kadar güzel.
Ağzımı kırdı. Canım bir Oha!
Oy oy. Arkadaşlar çok iyi vurdum ha. Var ya. Çok iyi vurdum.
Bakayım sana.
Oynayacağım.
Bir bakayım, bir bakayım diyor.
Ağzı
Yüzüme bak.
Bir saniye. Açayım arkadaşlar.
gelemiyorum elini sür.
Bir bak. Bakayım.
Arkadaşlar Ömer Oha!
Tek attım ha.
Göremiyorum <laughs> dedi diye gittim. Görüyormuş.
Ahmet.
Bir saniye. Efendim.
Ahmet.
Efendim.
Nasılsın? Nasılsın?
SLR.
La. La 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 la.
Oy oy oy.
Ahmet.
Efendim.
Sen niye ben oğlum hayırdır?
Hiçbir şey anlamadım. Oy oy oy.
Hı? Ya ben çıkıyorum bana.
<laughs> Ömer dur ya. Çıkma.
Şaka şaka doğru.
Ömer uzakta dursana. Pompalı var. Uzakta dur. Ben bu uzaktan da fena vuruyor ha. Da şu an hiç <laughs> vuramadım. Arkadaşlar wow'larda falan çok pis oluyor ha. Bir tane bakıyorum bir. Bakın 91 vurdu. Ömer kaçıyor mu? Evet. Şunu tek böyle kullanan <laughs> insan ben miyim acaba? Çıktı mı Ömer? Ömer çıktı mı?
Ahmet.
Efendim?
Ben çıkıyorum.
Niye?
Şarjım bitecek.
Ha.
Burada da şarj yok mu? Şarjım bitti.
Tamam.
Şarjım 5 yoksa annem beni küçük eder.
Tamam.
Menemen patates. Oh yeah. Menemen patates. Oh yeah.
Hı, öldürdüm.
Seni vurdum. Haksızlık.
<laughs>
Hadi bay bay.
Bye, görüşürüz. Bay bay. Neyse arkadaşlar, bugünlük de böyle oldu. Böyle olmamış arkadaşlar. <laughs> Ömer niye?
Gel gel şaka hadi vur.
Ana.
Hadi vur hadi bak şaka yaptım.
Şaka mı yaptın? <laughs> Vuramadım ki. <laughs> Şarjın 5 değil mi?
Gel hadi vur vur. Oğlum şarjım 5.
Ha.
Gel gel hadi vur. Ya vursana.
Vuramıyorum ki. Ana oraya mı gittin?
Gel hadi vur.
Dur bekle vuruyorum. Heh, vurdum <laughs> sonunda.
Tamam hadi bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Şimdi arkadaşlar az önce çıkmadım. Çıkacağım dedi. Çıkmadı. Yine bakalım çık. Bay bay dedi, çıkacak mı? Tamam, çıkmış. Neyse arkadaşlar. Bugünlük böyle oldu. Sizleri seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İçeriklerimi seviyorsanız beğeni atın. Arkadaşlar bir de birçok kişi bana VS gel diyor. Hayır, VS gel diyorsanız niye ID vermiyorsunuz? Ben o kadar yazıyorum ID ver diye. Buradan da şunu öğreniyoruz. Benimle yarışacak biri olmadığını. Yani benden korkuyormuşsunuz. Onu öğrendim. Korkmayın arkadaşlar. Yani şaka yapıyorum da birçok kişi ID'sini sonradan yazmıyor. O kişiler neden ID'sini yazmıyor işte? Onu merak ediyorum. Niye ID'nizi yazmıyorsunuz? Bir de VS gel diyorsunuz. Hayır yani VS gel diyorsanız ID'nizi yazın. Neyse arkadaşlar. Bugünlük böyle oldu. Bir saniye. Arkadaşlar ben bir de yeni bir tane kulüp kurdum. Hemen BS'ye geçip onu da bir göstereyim. Bir saniye. Evet, geçtik arkadaşlar. Bu şu an benim kurduğum kulüp değil. Bu kuzenimin kulübü. Ben de yan hesabımdan kulüp kurdum. Hemen onu da bir göstereyim. Evet arkadaşlar. Kulüp bu. Power Master 34. Böyle göstereyim. Gelmek isterseniz güzel olur. Gelirsiniz güzel olur. En az gereken kupa 4500. Katılım açık. Yani herkes gelebilir. İsteyen herkes gelebilir. Herkesi bekliyorum. Bugün böyle arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.